Yahu biz ne bekleyip duruyoruz? Gidip şikayet edelim şu adamları. Belli ki bunlar vurdu Cesur'u.
Anne neyi şikayet ediyorsun? Adam önce bir iyileşsin, ayağa kalksın. Bir anlayalım ne olduğunu doğru dürüst.
Evet evet. Cesur şikayetçi olur zaten olursa. Bize ne yani?
Değil mi? Belki adamın başka bir derdi var.
Ah canım ya. Hay Allah, bizi nasıl adamlara bulaştırdı bu çocuk yahu.
Bülent'ciğim eğer hayatında başka Cahide yoksa şu an benim karım seni bayağı taciz ediyor.
Ha, <laughs> evet Cahide aramış. Bu kim? Cesur'u soruyor.
Sana mı?
Efendim Cahide?
Bülent neden cevap vermiyorsun ya?
Ha iyiymiş iyiymiş. Ben de Korhan'ın bildiğinden daha fazla bir şey bilmiyorum.
Ay yalnız değil misin sen?
Yanımda dur, Korhan'ı veriyorum.
Ay pardon.
Hadi görüşürüz. Seni istiyor.
Alo? Hayatım haberler sizde ya. Siz hastaneye gitmeyecek miydiniz?
E hayatım ben gitmedim şimdi ne olur ne olmaz diye.
Çok canım sıkkın benim, ben gidiyorum. Hoşça kal.
Dur geçireyim ben seni.
Hadi.
E bizi niye arıyorsun ya? Sühan'ı arasana.
E canım ben aramadım ki, mesaj attım. E, o, o da şey için... E...
Ne? Hani adamdan haber var mı? Ne? Adam kim?
Ay Korhan aşk olsun ya. Sürpriz yapmıştım sana, bozdun şimdi sürprizi. Yılbaşı için hediye sipariş etmiştim sana.
Ne sipariş ettin?
Ay aşk olsun söylemeyeceğim işte.
İyi tamam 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 hadi hadi.
Bülent'i ver...
Ya bir yandan da benim yüzümden oldu diye düşünüyorum. Ya o arazi işi için Niyazi'yi yollamasaydım Cesur abi, belki de hiç o Antalyalılar bulaşmayacaktı ona.
Seninle ne ilgisi var Kemal'cim? Tahsin Korludağ'ın açgözlülüğü yüzünden yandı çocuğun başı. Merhaba.
Merhabalar. Sağ olun, gerek yok da lütfen. Afiyet olsun.
Aa, Cesur ne yapıyorsun sen?
Abi ne yapıyorsun?
Benim buradan gitmem lazım.
Abi nereye gidiyorsun? Otur lütfen.
Hemşireyi çağır, benim çıkışım versin hemen.
Ya sen ameliyat oldun. Nereye gidiyorsun Allah aşkına?
Kemal, oğlum dediğimi yap.
Abi.
Benim annemin yanında olmam lazım.
Abi Fügen Hanım evde tek değil ki. Ya için rahat etmezse annemleri ararım, onlar da gider.
Ben de gider kalırım annenle, ne olur. Hadi oturuver yavaş. Çocuğum ya, yavaş.
Abi.
Tamam, tamam yavaş.
Benim annemi görmem lazım. Söyleyecekler.
Kim neyi söyleyecek Cesurcuğum?
Banu'yu arasana bana bir.
Aradı aradı abi. Banu Hanım aradı, şimdi geliyorlar. Rıfat abiyle geliyorlarmış. O ölen adamı da onu vurmada anlaşılmış, tutuksuz yargılanacak.
Cesurcuğum ne olur, ne olur oturur musun lütfen? Yavaş Cesur, ne olur, ne olur oturur musun? Tamam. Evet.
Bak ne dedi hemşire, tekrar kanama olursa tekrar ameliyata alacaklarmış.
Kaçanlar yakalanamamışlar mı?
Yok, haber yok daha.
Tahsin Korludağ açtı bu işi senin başına. Seni o hedef gösterdi.
Yakında her şey çıkacak ortaya. Her şey.